Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İsrail'in birçok kentinde yeniden siren sesleri yükseldi. Değerli izleyenler, İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına Hamas'ın İsrail'e 90 roket fırlatarak karşılık vermesi üzerine birçok kentte siren sesleri yeniden yükseldi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik hava saldırıları devam ederken can kayıpları giderek artıyor. İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği hava saldırılarına Hamas tarafından İsrail'de birçok kente 90 roket fırlatılarak karşılık verildi. Roketler başta başkent Tel Aviv'de yer alan Ben Gurion Uluslararası Havaalanı olmak üzere Aşkelon, Aşdod, Şifela bölgesi ve Ramla kentlerinde sirenleri ve hava savunma sistemlerini harekete geçirdi. Saldırı sırasında Ben Gurion Uluslararası Havaalanı'nda yükselen siren sesleri nedeniyle vatandaşlar panik halinde kaçışmaya başlarken Ramla'da ise bir evin yanına roket düşmesi sonucu yangın çıktı. Hamas'ın silahlı kolu El-Kassam Tugayları tarafından yapılan açıklamada, İsrail ordusunun işlediği suçlara tepki olarak Aşdod ve Aşkelon şehirlerinin bombalandığı duyurularak, El-Kassam Tugayları, İsrail ordusunun sivilleri ve evleri hedef almasına, çocukların ve kadınların öldürülmesine yanıt olarak Aşdod ve Aşkelon şehirlerine 90 füzeyle büyük bir füze saldırısı başlattı denildi. İsrail güçlerinin Filistin'in Beyt Hanun kentine ve Gazze şeridinin kuzeyinde yer alan Umm al-Nas köyüne düzenlediği topçu bombardımanı nedeniyle bir çocuğun hayatını kaybettiği, 15 kişinin ise yaralandığı belirtilmişti. Bölgede bombardıman sonucu birçok evin hasar gördüğünü bildiren yetkililer, bölgelerdeki sivillerin evlerini terk etmek zorunda kaldıklarını ifade etti. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, İsrail saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısının 27'si çocuk, 11'i kadın olmak üzere toplam 103'e, yaralı sayısının ise 580'e yükseldiği bildirildi.